O nedir ya?
Ha. <laughs> Pardon, öz- özür diliyorum. Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Tümer Ferhatoğlu. Kamera arkasında bugün Kubilay Doğan var, misafirimiz ve Ahmet Bakır var. Hoş geldin Kubi.
Buradayız.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Herkesin bayramı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının olduğu gün, yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde çekiyoruz bu videoyu. Dinleyen herkese de buradan selam olsun, izleyen diyeceğim daha doğrusu. Evet, Çin'den çok merak ettiğim ve yani başarılı bulduğum bir ürünün e, tanıtımını yapacağım burada. Bir cımbız. Peki nasıl bir cımbız bu? Şimdi şöyle bir göstereyim. Bakın ben kutu açılışını çok e, biliyorsunuz sevmem ama bunu gerçekten anlatmak istiyorum. Gerçekten mükemmel bir cihaz yapmışlar.
Kutusu bile güzel diyor.
Vallahi arkadaş şöyle bir malzeme eline aldığın zaman kutusu dahil kendini belli ediyor. Bak adamlar ne güzel. Şurayı parlak yapmış, burayı mat yapmış. Bunlar maliyet arkadaşlar. Ne alakası var demeyin. Bunlar gerçekten bir maliyet. Selefon mu diyorlar buna? Selefon gibi bir şey diyorlar. Oradan bir kafa sallama geldi. Parlak yapmışlar. Neyse. Cihazın kutusu bu. Gayet güzel, şık, opak böyle bir kutu yapmışlar. Çünkü cihaz hassas, narin, güzel. İki parça geliyor.
Yakınlaşalım.
Dur bir kabasını alalım, yakınlaşırız. Şöyle iki parça geliyor. Arkadaşlar batarya bunun içinde. Ölçü aleti bu. Jack'la birlikte şöyle bağlanıyor. Burayı geçtik. İçinin singeri var. Şöyle sünger. <laughs> Sünger zikzak. İçinde öyle bir sünger var. Herhangi bir darbeye maruz kalırsa sorun olmasın diye. Cihazın içinden de şöyle iki tane kablo çıkıyor. Bir tanesi U S B ile cihazın içerisine yazılım, yani software güncelleme yapmak için e, geliyor. Şöyle bağlıyorsunuz. Diğer kablo ise, ben gelince bayağı bir debelendim, acaba ne diye lan dedim, yanlış göndermişler falan. Ama değilmiş. Meğersem adamlar bataryayı şunun içine koymuşlar. Vallahi güzel tasarlamışlar. Büyük ihtimalle şunların altında batarya var. Şöyle takıyorsunuz. Bunda herhangi bir beş volt U S B'ye bağladığınız zaman öyle voltaj seçme bilmem ne falan huyu yok. Gayet güzel bir şekilde şarj oluyor. Cihazı bağlıyoruz ve ilk olarak bizi şöyle kaliteli, güzel, okunaklı bir Oled ekran karşılıyor. Ve şu özelliğe bayıldım işte. Aletin altı içerisinde jiroskop var ve ne tarafa doğru eğim verirseniz ekran o tarafa doğru dönüyor ve okuma yaparken, yani ölçüm yaparken size eziyet olmuyor. Yan tarafında bir tane dokunmatik tuşumuz var. Her bastığımız zaman da bu şekilde menüden menüye geçiş yapabiliyorsunuz. V X dediği voltaj ölçümü. Bir tane daha bastık. R X dediği direnç ölçümü. Bir tane daha şöyle basalım. Kondansatör ölçümü.
Basıyoruz. Bobin ölçümü, frekans ölçümü. Yine en başa döndük.
Kaş alma menüsünü göremedim.
Kaş alma menüsü yok mu? Burada yok.
Alıyordum biraz önce.
İşte öyle. Identify yazdığı noktada otomatik kademeye alıyor kendini. Zaten şurada auto'nun A'sı yazıyor. Burada ne ölçerseniz ona göre otomatik olarak ölçüm yapıyor. Şöyle ölçüm yaptık. Diyot ölçtü. Yani buna bağlı bir diyot vesaire varsa oraya kadar gidiyor. Hatta orada kondansatörü, direnci, diyotu ne varsa hepsini ölçmeye çalışıyor. Dediğim gibi bu şekilde kullanmak çok sağlıklı bir şey değil. Ama eğer sadece düz bir tek direnç, bir kondansatör vesaire kullanılacaksa otomatik modda kullanılabilir. Ama devre üzerinde kesinlikle çok işe yarayan bir şey değil. O yüzden ben hemen normal farklı bir şeye geçeceğim. Moda geçeceğim. Şimdi bir daha basık tuttuk. Arkadaşlar sinyal jeneratörü özelliğine geçti. on ve yüz kilohertz olarak iki çeşit içerisinde sinyal jeneratörü var. Bakın yüz kilohertz. Bir daha bastık. on kilohertz. Şimdi biraz daha basık tuttuk ve kalibrasyon menüsüne geçtik arkadaşlar. İlk önce diyor ki cımbızı diyor kapatın.
Kapattık.
Kapalı tutun diyor. Eğer kalibrasyonu düzgünse burada sıfır nokta sıfır ohm görmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer hassas bir iş yapabiliyorsunuz ki megaohmlara kadar da rahat rahat ölçüm yapıyor. Şimdi birkaç tane hemen ölçüm yapalım mı? Bir görmeye çalışayım. bin bir yani bir kilo ohmluk bir direnç. Buraya tuttuğumuz zaman devre üzerinde en fazla görmemiz gereken arkadaşlar bir kilo ohm'dur. Neden? Çünkü devrede eğer ekstra bir şeyler varsa daha düşük çıkabilir.
Paralelinde bağlı bir şey varsa.
Evet, paraleline bağlı bir şey varsa daha düşük çıkabilir ama daha yüksek çıkamaz. Eğer daha yüksek çıkıyorsa mutlaka direnç bozulmuştur. Bakın arkadaşlar dokuz yüz doksan beş ohmluk gayet güzel bir dirençmiş bu. Binde beş sapmayla. Şurada bir tane daha direnç var. Hemen onu da ölçelim. Şöyle bir dokundurabilirsem. Belki dremelle biraz ucunu sivriltmek iyi olabilir. yüz iki kilo ohm diyor. Evet. Bunda da zaten yüz üç yazıyor. Evet. Gayet düzgün. Şimdi arkadaşlar iyi bir ölçü aleti özellikle arıza tespitinde kullanılıyorsa kesinlikle diyot kademesinin çıkış geriliminin yüksek olması gerekiyor. Hemen ölçelim mi? Başka bir ölçü aletiyle.
Ölçü aletiyle ölçü aletini ölç.
Evet, ölçü aletiyle ölçü aletini ölçüyoruz. <laughs> Şimdi bakalım diyot kademesinin çıkış gerilimi kaçtır? iki buçuk volt çok güzel bir gerilimdir arkadaşlar. Bakın iki nokta dokuz yüz altmış dört volt çıkış gerilim var. Muazzam bir şey. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa.
Direkt L E D bayağı yanıyor. Yani çoğu ölçü aleti, özellikle kalem pilli olan ölçü aletlerinin genel için söylüyorum. Tabi arada farklı olanlar da vardır. E, diyot kademesindeki çıkış gerilimi bir bir buçuk volt civarında oluyor. Hatta yüksek voltajlı bazı MOSFET'leri ve bu genel böyle L E D'leri de çalıştırma olayı biraz düşük oluyor. Vallahi çok iyi. Yani burada da diyotun kaç voltta iletime geçtiğini yazıyor sayın kameraman. Gözüküyor mu şöyle?
Gözüküyor.
Şöyle bir bakalım ne olmuş ne bitmiş. iki nokta altmış üç diyor ama yönü de ters olabilir tabi. Şöyle bakalım. Evet, iki yüz otuz dört milivoltta iletime geçiyor. Ters çevirdik. Bir de şuradan ölçüm yapalım. Tabi iletim yaptırabilirsek. Evet, yedi yüz doksan milivoltta buradan da iletime. Gerçi zener diyot da olabilir. Sonuçta ters polarma altında e, zener diyot şey gibi çalışıyor. Yani zener diyot gibi çalışıyor. Normal ölçümde dümdüz çalışıyor. Hatta şurada da varmış bir tane. Bir de onu ölçelim. Evet, iki yüz otuz iki milivoltla iletime geçen yine bir burada Schottky diyotumuz var. Şimdi bir de voltaj kademesini görelim değil mi?
Görelim.
Şimdi geçelim kondansatör özelliğine. Evet. Neyse, halim çıksın falim gibi. <laughs> Şöyle bir dokunduralım. otuz dört nokta kaç, pardon, şurada bunlar biraz eski kondansatör tabi. Şöyle otuz yirmi dokuz nokta küsür civarlarında bir şey çıkıyor. Bakalım üzerinde yazı ne var? Vallahi bir şey yazmıyor. <laughs> Yazı silinmiş arkadaşlar, o yüzden gösteremeyeceğim. Burada on beş nanofaradlık bir kondansatör var. En azından değerlerini biliyoruz. üç aşağı beş yukarı. Bakın on dört nokta dört nanofarad. Eğer hassas bir e, osilatör yapıyorsanız kondansatörün size uygun olan en yakın değeri bulmanız burada önemli. Şurada bir tane yüz nanofaradlık var. Hemen onu da ölçelim. Oho. yüz nanofarad yazıyor ama altmış dokuz yetmiş civarında bir kapasite gösteriyor. Yani işte kalitesiz abi, her yerde kalitesiz kalitesizliğini gösteriyor. Onun için ucuz ya. Bu arkadaş yirmi iki nanofarad. Üzerine bakıyorsunuz iki yüz yirmi üç, yani yirmi iki nanofarad. İşte kalite ne diyor Japonların bir güzel atasözü var. Ya kalite oradadır ya da hiç orada olmamıştır. yirmi iki nokta üç. Bakın sapmaya bakın ya, çok düşük. Görüntü var mı?
Evet, şu an net görüyoruz.
Tamam. Şimdi bir karşılaştıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunda on iki nokta sıfır volt diyor. Burada virgülden sonra iki basamak ölçüm yapılabiliyor. Yani eğer bir farklılık olursa da muhtemelen onunla kaynaklıdır diye düşünüyorum ama.
Evet.
Şimdi burada on iki nokta sıfır diyor. Burada on iki nokta sıfır iki diyor. Ee, yani virgülden sonrasını zaten ölçemediği için bence gayet bir düzgün ölçüm var.
Bence kavgada o.
Şimdi şu diyot kademesine bir geçelim. Ha, bobine geçelim ya. Bobin önemli.
Evet.
Mesela en yakın bobin şurada var arkadaşlar. Şöyle araya bir sokalım. Evet.
Bir saniye.
Görünüyor mu sayın kameraman?
Evet.
Bakın yirmi yedi nokta üç mikrohenry'lik şurada bir bobinimiz var. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda videolarımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de nokta dahi olsa o güzel yorumlarınızı bizden esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Vay arkadaş ya. Evet dostlar, size...
Abi sigara var mı ya?
Abi
<laughs>
Ya ya ya.